Selamların en güzel olan Allah'ın selamını sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ım da size hem bu dünyada hem ahirette susuzluğunuzu gidersin inşallah. Bu kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Moktihat bölgesi Yasin İslam köyündeyiz. Abuzer Şahin su kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz toptaşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin.
Amin.
İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in.
Amin. জোরে বলো।
Sıratal mustaqim.
Amin.
Sıratal lazina an'amta alayhim.
Amin.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin. Amin.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.